Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Videomuza başlamadan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ufak da olsa yorum yazmak isterseniz de çok mutlu olurum. Kanalımıza destekte bulunmak isterseniz katıl butonu aracılığıyla da bana cüzi miktarla destekte bulunabilirsiniz. Bildiğiniz gibi yeni akvaryum setleri yaptırmıştım. Şu an görmüş olduğunuz gibi e, tankın bir tanesinde anaç yunuslarımı koydum. Diğer tankta ise vatozlar ve Japon balıkları var. E, yunusları buraya koyar koymaz yaklaşık iki gün içinde yumurtladığını şahit oldum. Şu an iki tane dişimin ağzı burnunda. Kursakları bakın ne kadar şiş. Şöyle göstereyim, yansıma olmasın. Maşallah yunuslar gerçekten e, akvaryumlara bayağı adapte oldular. Şu an zaten bir tanesi şu. Şu görmüş olduğunuz dişi. Diğeri de bu. E, sabah sadece bir tane dişi ağzında yumurta vardı. Az önce gördüm ve video çekmek istedim. İki tane dişimin de ağzının dolu olduğunu gördüm. Şu an e, koloni olarak çok güzel bir koloniye sahibim. E, dört dişilik bir erkeklik bir Yunus kolonim var ve düzenli yumurta veriyor. Düzenli yumurtalardan ziyade dişilerin hepsi tecrübeli. Hiçbir şekilde ne kadar zorlarsanız zorlayın, ne kadar akvaryumda kovalarsanız kovalayın, yumurtalarını asla kusmuyor. Yunuslarda en sorun olan durum bu. En ufak streste yumurtaları bırakabilen bir tür. E, kepçeyi aldıktan sonra tükürme olasılığı çok yüksek ya da kepçeyle yakalamaya çalıştığınızda e, akvaryuma püskürtme ihtimali, riski çok yüksek. E, bunlar gerçekten dişinin tecrübesiyle alakalı. Eğer dişi tecrübeli ise bu konuda e, içiniz rahat olabilir. Ama e, ne hikmetse dişilerim gerçekten çok ama çok güzel. E, erkeğin zaten heybetine e, diyecek bir şey yok. Şu an e, akvaryumdaki son durumlar çok iyi. E, rahatları, keyifleri de bir o kadar da yerinde. Zaten buraya bir tane de erkek cüce vatoz saldım. Onlarla birlikte burada yaşamlarını sürdürüyorlar. Son olarak haber, e, Yunus yavruların hepsini, irili ufaklı ne var ne yok, hepsini bu akvaryuma doldurdum. Hepsi bu akvaryumda. Bakın zaten şu büyük olanlar ilk posta yavrularım.
Şu arkada genelde burada duruyor küçükler. Ee, en son kusturduğum yavrular da bakın zaten burada kendilerini gösteriyorlar. Çok gayet iştahları da açık. E, oburlar. E, yem yemeleriyle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Hatta birazdan sizlerle birlikte bunları beslemesini yapacağız. Sürekli açlar. Sürekli bakın hemen e, elime geliyorlar. Yeme duyarlılar, sağlıklılar. Yalnız bazen yavrularda kendi etraflarında dönüp e, ölebiliyor. Bunun nedenini ben çözemedim. İlk kez e, karşı karşıyayım. E, o durumu anlamadım. Burada yarın için e, Artemia'mız var. Onlar çıkacak. Buradaki yavrularımıza ve betalarımıza vereceğiz. Betalar oturma odasında. Onları şu anlık gösteremiyorum. Ayrıyetten son olarak vatozlarım tekrar tekrar yumurtladı. Bakın tek postadan, tek bir dişiden çıkan yavru sayısı, vatoz sayısı. Bakın üsttekileri görüyorsunuz. Aynı şekilde alttaki yavruları da görüyorsunuz. Yani çok yüksek miktarda, yani bir maşallahınızı alırım. Çok yüksek miktarda bu sefer dişiden, herhalde en büyük dişiden bir yumurta aldım. Bu da maşallah çok güzel sayıda bana e, yumurta verdi. Şimdi sizlerle birlikte yavrularımıza bir pul yem verelim. Pul yeme bayılıyorlar. Siz zaten göreceksiniz. Şöyle suya batması için yapıyorum. Bakın nasıl saldırdıklarını görüyorsunuz. Gayet iştahları maşallah çok yerinde. Büyük akvaryuma geçince tabii bayağı rahatladılar. Ee, şişede dura dura gerçekten ölmeye başlamıştı. Hatta son gün nereden baksanız on tane yavru kaybım olmuştu. Ama büyük akvaryumda tabii ki bu sayı gitgide azaldı. En zayıfları öldü. Şu an en güçlüleri benimle birlikte e, yaşamlarını sürdürüyorlar. Maşallah gayet iyi. Buradaki vatozları zaten dipteki yem artıklarını görüyorsunuz. Zaten e, küpten yeni almıştım. Daha yeni aldım dün gece. O yüzden herhangi bir şekilde yeme düşmediler. Zaten yarın Artemia vereceğim için herhangi bir şekilde şu an onların yemesine gerek yok.
Buradaki yavrular bu şekilde besliyorum arkadaşlar. E, gerek granül yem, gerekse normal e, yemlerle bunların beslenmesini yapıyorum. Şimdi anaç yunuslarımıza gelelim. Bu, bu akvaryumda e, yem atmayı çok seviyorum. Az önce bir kamera dondu. E, videoyu kapatmak zorunda kaldım. Şimdi neden çok seviyorum? Bir kere kızaklı bir cam yapısına sahip olduğu için bu benim hoşuma gidiyor açıkçası. Şu şekilde camı aralıyorum. Yunuslarımız zaten hazır bu şekilde beni bekliyorlar. Zaten iki tane dişim off. Onlar yem yemeyecek. Şöyle bakın. Bu şekilde atıyorum. Zaten bir erkek bir koşturur. Henüz yemleri görmediler. Hayret, bu sefer yem yemediler. Herhalde toklar. Normalde saldırmaları gerekiyor. Normal şartlarda yaptıkları eylem o. Evet, aklı başına daha yeni geldi erkeğin. Şu an ışıklandırma kötü. Bitkili akvaryumdaki armatürü kullanıyorum. O yüzden bu şekildeler. Evet, aklı başına geldi yunusların. Şimdi alt kattaki Japon akvaryumunu size göstereyim. Evet arkadaşlar, alt kattaki akvaryum da bu şekilde. Herhangi bir şekilde ışıklandırma yapmadım. Şu anlık e, L E D siparişi vermedim. Son e, zamanda bunları topladığımda derilerinde problemler vardı. E, bunlar çok şükür gitti. E, hiçbir şekilde e, derisiyle alakalı o partiküller vesaire e, kalmadı. Şimdi bir yem verelim. E, bu arada diğer akvaryumdaki vatozlardan yüksek sayıda buraya takviye yaptım. E, burada boylanmalarını istiyorum. Koskocaman tankta ufak yavrular e, büyüyeceklerini düşünüyorum. Şu an tabi dipte kum olmadığı için herhangi bir şekilde e, vatozları göremiyoruz. E, çünkü taban strafor siyah, e, akvaryumun şeyleri siyah, e, karşı folyosu vesaire siyah olduğu için hiçbir şekilde ışık geçirgenliği çok zayıf. O yüzden zaten arka folyoyu maviye çevireceğim. Koyu laciverte çevireceğim. O yüzden sıkıntı olmayacaktır. Şimdi aynı şekilde bunlara da yem attım şimdi. Japonlar gerçekten oburlar. Bakın hemen, yani eskiden böyle değildi bunlar. İlk akvaryuma attığım zaman yabaniydi. Sonra, sonradan bayağı obur olmaya başladılar.
Artık nasıl yediyse arkasındaki dışkıyı da görüyorsunuz zaten. Ee, ben bunlara bir bitkisel yeme geçireyim. Çünkü bu arkasındaki <laughs> dışkılama normal değil. Yani çok fazla proteinsel yem verdiğim için bunlar bu şekilde olmuş. Ee, bitkisel yeme geçirmem gerekiyor. Bakın bu da işareti zaten. Arkasındaki dışkıyı görüyorsunuz. Bayağı kocaman kalın bir dışkılama yapmış. Bu şu an bir sorun. Vatozları bakın, minik minik yavrularımız burada. Serpilecek, büyüyecek. Satış boyuna gelecek. Havuzdaki diğer e, Japonları henüz bulamadım. E, bulursam onları da getireceğim. Amacım e, bu akvaryum suyunu oturtmak, bakteri kültürüyle oturtmak. O yüzden zaten Japonları buraya saldım. Herhangi bir şekilde bir e, bakteri kültürü oluşsun, akvaryum döngüsü sağlansın diye. E, bir üst akvaryumda şöyle gösterebileceğim bir detay var. Şimdi burada sorun şuydu. Ee, kullandığım kafa motoru çok güçlü. Kafa motoru çok güçlü olduğu için buraya gelen su çok fazla var ve motorun gücüyle ilgili, e, debiyle ilgili problem var. Çok fazla basınçlı debi veriyor. Yani e, nasıl diyeyim size, çeşmeden basınçlı su çıkar gibi buradan adeta onun kadar basınçlı bir şekilde su tahliyesi yapıyor. E, bu da tabii akvaryumda fırtına kopartıyor. E, bunun dezavantajı nedir? Akvaryumdaki balıkların yorulması. Çok fazla e, yoruluyor balıklar. Ben öyle hissediyorum. Şu an motor mesela en kısık ayarda. Nalbur'dan şu şekilde bir aparat aldım. Şu beyazdan. Üstüne de yine başka bir aparatı ekleyerek şu beyaz aparatı taktım. Yani şunların ikisi farklı aparatlar. Biri doksan derece, biri düz su borusu aparatı. Bu da dış filtrelerde kullandığımız normal tahliye borusu, çıkış borusu. Bunları ben dokuzluk matkap ucuyla uçlarını deldim. Hatta fazladan delikler bile açtım. Şu anki mesela tazik. Şu anki tazik bu. Boydan boya deldim ve suyu üste doğru üstten üstten veriyorum. Şu şekilde bir dalgalanma yaratıyorum. Bu şekilde olabildiğince akvaryumdaki e, o basıncı, o e, girdabı önledim. Şu an yunuslarım gerçekten çok rahatlar. E, henüz kum gelmedi arkadaşlar. Bu kum çöp olacak. Yani çöp dediğim diğer akvaryuma, yani şuradaki akvaryuma tahliye edeceğim. Buraya kalsiyum karbonatlı kum alacağım. E, yirmi beş kiloluk. yirmi beş kilo ikisine paylaştıracağım. İki akvaryumda kalsiyum karbonatlı kum kullanacağım.
Çünkü ileride besleyeceğim tür kalsiyum karbonatlı kum çok seviyormuş. Ona yatırım amacıyla ufaktan ona göre bir e, akvaryum dizaynı sağlayacağım. İlerleyen günlerde ne olur bilmem. Yunus'u belki ara veririm. Belki diğer akvaryumda beslerim ya da komple e, satarak o türe yoğunlaşırım. Ama o türe yoğunlaşmam biraz uzun sürecek. Çünkü yavrudan satın alacağım. Pahalı balıklar. Yavrular büyüyecek, anaç olacak ve e, bana yavru vermesi tabii ki zor olacak. Şöyle kızağını da kapatalım. E, bu buhar camların bana faydası çok fazla. Bakın suyun üstünde damlacıkları görüyorsunuz. Bunlar hep su buharı. Bunlar eğer olmasaydı ne olacaktı? Bütün su buharı akvaryumda değil, odamın içinde olacaktı. En kısa sürede şuradaki boşluğa da bu bir aparat yapacağım. Burayı kapatacağım. Hiçbir şekilde şu anki e, alakam olmayacak. Şöyle bakın. Maşallah çok da güzel oldu. İnşallah nazar değmez. Şu an üst, üstteki tankın akvaryum sıcaklığı yirmi bir derece. bir derece sapmam vardı. Bunu da bu şekilde salladım. Su sıcaklığım da gayet yerinde. Şu an gayet güzel. Ee, bu güzel haberi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.